Merhabalar, otuz beşinci dersimizin konusu Past Continuous Tense, yani geçmişte sürerlik. Bunu nasıl çevireceğiz Türkçe'ye? Bekliyordum, izliyordum, yapıyordum, gidiyordum gibi. Şunu unutmayalım, tekrar edelim. Continuous gördüğümüz bir tense'de mutlaka ing takısı da vardır. Evet, geçmişte belli bir zamanda devam eden işlemler. Mesela saat yedi ile sekiz arasında uyuyordum gibi. Yarım kalan işlemler. Okula gidiyordum, yağmur yağmaya başladı, geri döndüm gibi. Başka bir işlemle kesişen işlemler. Yolda yürüyordum, onu gördüm gibi. Evet, bakalım. I was walking, yürüyordum. He was studying, o ders çalışıyordu. It wasn't raining, yağmur yağmıyordu. What were you doing? Sen ne yapıyordun gibi. Bakalım, öznemiz var. I, you, we, they, he, she, it var yine. Devamında was veya were var ve fiilimize ing geliyor. Tahmin edebileceğiniz gibi I, he, she, it'ten sonra was, we, you, they'den sonra da were kullanıyoruz ve devamında da fiil ing. Mesela I was playing, oynuyordum. He was cooking, yemek yapıyordu. She was running, o koşuyordu. It was listening, o dinliyordu gibi. We were walking, biz yürüyorduk. You were talking, sen konuşuyordun. They were working, onlar çalışıyordu gibi. Daha fazla örneğimiz var. They were walking to school. Onlar okula yürüyordu. I was sleeping at nine. Özellikle bununla kullanıyoruz. Mesela saat dokuzda e, uyuyordum gibi. Veya mesela this time yesterday kalıpları. Mesela this time yesterday, this time last year ya da last week, geçen hafta bu zamanlar gibi. Dün bu zamanlar uyuyordum gibi. We were cooking in the kitchen. Mutfakta yemek yapıyorduk. He was talking to my brother. Kardeşim ile konuşuyordu gibi. Bakalım. It was a sunny day. Güneşli bir gündü. An old man was sitting in the park. Yaşlı bir adam parkta oturuyordu. Children were playing in the playground. Çocuklar park alanında, oyun alanında oyun oynuyordu. Birds were singing. Kuşlar ötüyordu. A man was walking through the park. Adamın biri parkta yürüyordu. And I was drinking my morning coffee. Ve ben de sabah kahvemi içiyordum gibi. Bir sonraki kullanımımız olumsuz olanlar. Tahmin edebileceğiniz gibi yine not getiriyoruz. Örneğin I was not verb ing şeklinde. Tabii ki we, you, they'de yine were kullanıyoruz ve not getiriyoruz. Herhangi bir değişiklik olmuyor ing takısında. I wasn't playing, oynamıyordum. He wasn't cooking, yemek yapmıyordu. She wasn't running, koşmuyordu. It wasn't listening, dinlemiyordu gibi. We were not walking, yürümüyorduk. You were not talking, sen konuşmuyordun. They were not working, onlar çalışmıyordu şeklinde.
Daha fazla örneğimiz. Sorry, I wasn't listening. Pardon, dinlemiyordum. He wasn't driving fast. Hızlı sürmüyordu. I wasn't working when he came. O geldiğinde çalışmıyordum. They were not studying. Çalışmıyorlardı. They were playing computer games. Bilgisayar oyunu oynuyorlardı. She wasn't cooking pasta. Makarna pişirmiyordu. She was making a cake ya da making a olacak arada. Making a cake. Bir kek yapıyordu ya da making cake. Evet, soru sorarken ne yapacağız? Başa was were getireceğiz ve yine öznemiz ve fiile de ing takısı. Bakalım. Tabi varsa soru ifadesi de en başa gelecek. Mesela was I playing? Oynuyor muydum? Was he cooking? Yemek yapıyor muydu? Was she cooking? O yemek yapıyor muydu? Was she watching? O izliyor muydu gibi. Mesela what'la kullanalım. What was he watching? Ne izliyordu? What was she playing? Ne oynuyordu gibi. Why, what, where gibi soru ifadeleri de gelebilir. Mesela why were you going? Niye gidiyordun gibi. Evet. Were you working? Çalışıyor muydun? Yes, I was ya da no, I wasn't şeklinde cevap veriyoruz. What were you doing? Ne yapıyordun? Tabii ki buna yes diyemezsiniz. I was resting. Dinleniyordum. Was he talking about me? O benim hakkımda mı konuşuyordu? Yes, he was ya da no, he wasn't gibi. Devam edelim. Daha fazla örneğimiz olacak. My father was playing the guitar. Kar, babam gitar çalıyordu. My cousins were serving drinks. Kuzenlerim içecek servisi yapıyordu. My uncle and his wife, amcam ve eşi were chatting by the lake. Göl kenarında sohbet ediyordu. A fisherman was rowing on his small boat. Küçük botunda bir balıkçı kürek çekiyordu. Row kürek çekmek demek. My sisters were picking flowers up ya da picking up flowers. Çiçek topluyordu. We were listening to our father. Babamızı dinliyorduk. Evet, şimdi cümlelere bakalım. Yesterday at five o'clock. Dün saat beşte. What were you doing at five o'clock? Dün saat beşte ne yapıyordun? Mesela buna nasıl cevap verebiliriz? I ve play. Mesela I was playing. Oynuyordum. He was cooking. Pişiriyordu. They were walking. Yürüyorlardı. George was washing his car. Arabasını yıkıyordu. My brother was reading a book. Kardeşim bir kitap okuyordu gibi. Evet. Devam edelim. When ve while ifadesi. Evet, past continuous'un en çok sevdiği, çok sevdiği, bayıldığı yapılardan birisi ise when ve while ifadeleri. Evet, when dığında dığı zaman demek, while ise iken demek. Şimdi buraya çok dikkat edelim. Burası önemli. When'den sonra past simple getiriyoruz ve devamında istersek yine past simple veya past continuous. Örneğin when dediniz, cümleniz past simple'la devam edecek. Mesela when I got up diyorsunuz mesela. Ne demek bu? Uyandığımda.
When I got up, uyandığımda devamına bakalım. When I got up, uyandığımda my mother was making breakfast. Annem kahvaltı hazırlıyordu. My father was washing his car. Babam arabasını yıkıyordu. When I got up, uyandığımda my sister was studying. Ders çalışıyordu. My brother was playing in the garden. Kardeşim bahçede oynuyordu. When I got up, uyandığımda it was raining. Yağmur yağıyordu. When I got up, my phone was still charging. Telefonum hala şarj oluyordu gibi. Şimdi diğerine bakalım. Yine when'den sonra past simple kullanacaksınız. When he graduated. O mezun olduğunda. Şimdi when'in iki kısmı da, burası önemli. When'in iki kısmı da past simple ise sıralı işlem anlatır. Bak, sıralı işlem ne demek istiyorum? Mezun olduğunda çalışmaya başladı. Ne yaptı? Mezun oldu ve çalıştı. Dışarı çıktığında onu gördü. İş bulduğunda araba aldı. Ne yapıyor? İş buluyor, araba alıyor. Mezun oluyor, çalışmaya başlıyor. Dışarı çıkıyor, onu görüyor. Yani sıralı işlem anlatıyor. When he started working, o çalışmaya başladı. Uh, he moved back to his town, him, uh, <laughs> çok pardon, his hometown. When he graduated, o mezun olduğunda he moved back to his hometown. Memleketine geri döndü, geri taşındı. When he graduated, he set up his own business. Kendi işini kurdu. When he graduated, he went on a holiday. Tatile gitti. When he graduated, he got married. Evlendi gibi. Evet, while'dan sonra ise past continuous getiriyoruz. Yani while diyorsunuz. Devamında past continuous tercih edeceksiniz. Mesela while I was sleeping. Ben uyuyorken. Devamında ise serbestsiniz. Past simple veya past continuous'tan birini tercih edebilirsiniz. Bakalım örneklere. While I was studying, ben ders çalışıyorken my phone rang. Telefonum çaldı. While I was studying, ben ders çalışıyorken he arrived. O geldi. While I was studying, it started to rain. Yağmur yağmaya başladı. While I was studying, he called me. O beni aradı. While I was studying, I saw a ghost. Bir hayalet gördüm gibi. Okay. Şimdi burada while eşittir as diyelim. Yani while'ı kaldırıp yerine as koyabilirsiniz. Aynı anlam verir. As I was studying diyebilirsiniz yani. Evet, diğer örneklerimize bakalım. Bu sefer iki tarafı da past continuous olan örnekler. Eş zamanlı işlem anlatacağız şimdi. Mesela while I was studying, ben ders çalışıyorken my mother was making breakfast. Annem kahvaltı hazırlıyordu. My father was washing his car. Arabasını yıkıyordu. While I was studying, my sister was studying. Kız kardeşim ders çalışıyordu. My brother was playing in the garden. Kardeşim bahçede oynuyordu. It was raining. Yağmur yağıyordu. My phone was still charging. Telefonum hala şarj oluyordu. Evet, şimdi present continuous'la past continuous'u karşılaştıralım. Bakın gayet kolay. Şimdi am is are'ı ne yaptınız? Was veya were'e çevirdiniz ve böylece yeni bir tense oluşturdunuz. Örneğin I am walking. Yürüyorum.
I was walking, yürüyordum. I am watching T V, televizyon izliyorum. I was watching T V, televizyon izliyordum. Bu kadar basit. Bakalım. I am going, gidiyorum. I was going, gidiyordum. He is playing, o oynuyor. He was playing, oynuyordu. She is listening, dinliyor. She was listening, dinliyordu. It is walking, yürüyor. It was walking, yürüyordu. We are resting, dinleniyoruz. We were resting, dinleniyorduk. They are watching, izliyorlar. They were watching, izliyorlardı şeklinde. Evet, geldik egzersizimize. Dün diye düşünün burayı. Dün şu saatte gibi ve bunları yapıyordum diyeceğiz. Örneğin I was getting ready at seven. Saat yedide hazırlanıyordum. sekiz otuzda kahvaltı yapıyordum diyeceğiz. I was having breakfast at eight thirty. I was driving to work at nine. Saat dokuzda işe sürüyordum, işe gidiyordum. I was working at eleven. I was having lunch, lunch at one. Saat birde öğlen yemeği yiyordum. Saat üçte patronumla buluşuyordum, görüşüyordum. I was meeting my boss ya da I was having a chat, having a conversation gibi. Saat beşte eve dönüyordum. I was driving back home ya da driving back to home diyebiliriz. Evet, şimdi ek aktivite olsun, ek egzersiz olarak düşünelim ve bunların aynısını they ile yapalım mesela. Sözlü olarak yapacağız. They were getting ready at seven. They were having breakfast at eight thirty. They were driving to work at nine. They were working at eleven. They were having lunch at one. They were meeting the boss at three. They were driving back home at five. Evet, egzersizimiz var. When ve while kısmına dikkat ederek yapalım. Şimdi burada videoyu durdurabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz tabii ki. When we arrived. Vardığında, biz vardığımızda pardon, Alex bulaşıkları yıkadı diyelim. Wash deriz. Yıkıyordu diyelim. Was washing deriz. Burada anlam tamamıyla değişiyor. Yani biz geldiğimizde Alex bulaşıkları yıkadı. Wash derseniz oluyor. Biz geldik, Alex bulaşıkları yıkadı. Biz geldiğimizde was washing derseniz o mutfaktaydı, bulaşıkları yıkıyordu diyebiliriz. Devam edelim. When blah blah. Şimdi when'den sonra past simple gelecek. Hemen buraya bakalım. When he fell down. O düştüğünde duvarı boyuyordu diyeceğiz. Was painting the wall. My father was painting the wall when he fell down. Babam düştüğünde duvarı boyuyordu. While'dan sonra ne gelecek? Past continuous. While he was sleeping. O uyuyorken biz çalıştık diyelim. We worked.
Olabilir. Gramatik olarak ve anlamsal olarak doğru. Veya we were working, çalışıyorduk da diyebilirsiniz. Evet, translation'ımız var burada. Çeviri yapacağız. Yine videoyu durdurabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Saat yedide uyuyordum. I was sleeping. Uyuyordum. Kaçta? At seven. Dün bu zamanlar. This time, this time yesterday. Dün bu zamanlar I was studying. Ders çalışıyordum gibi. Yürüyordum. I was walking. Koşuyorduk. We were running. O geldiğinde televizyon izliyordum. Öncelikle televizyon izliyordum diyelim. I was watching T V. O geldiğinde, dığında, when, kim geldi? O. Geçmiş zaman he came. When he came, o geldiğinde televizyon izliyordum. Yağmur yağıyordu. It was raining. Uyandığımda yağmur yağıyordu. When I got up, uyandığımda it was raining. Yağmur yağıyordu şeklinde. Evet. Translation'ımız var yine. Cümlenin tamamını bir okuyalım. Yağmur yağıyordu. Yaşlı bir adam ağacın altında bekliyordu. Çocuklar eve koşuyordu. Bir kadın otobüs bekliyordu. Ben ise kahvemi içiyordum. Evet, yağmur yağıyordu diyeceğiz şimdi. It was raining. An old man, yaşlı bir adam, was waiting under a tree ya da under the tree, ikisi de olur. Çocuklar eve koşuyordu. Children ya da the children were running home. Eve koşuyorlardı. Bir kadın, a woman, was waiting for the bus. Otobüsü bekliyordu. And me, I was drinking my coffee. Ben de kahvemi içiyordum gibi. Evet, past continuous budur. Yani am, is, are yerine was, were kullanacaksınız ve fiile yine ing getireceksiniz. Çünkü şunu unutmayacağız. Continuous gördüğümüz yerde aklımıza ing gelecekti. Benzer örnekleri bolca yaparsanız çok kolay, çok çabuk öğrenebileceğiniz bir zaman. Özellikle when ve while'a dikkat ediyoruz. When'den sonra past simple, while'dan sonra past continuous getiriyoruz. Diğer kısımda serbestiz. Tabii ki anlamada dikkat edeceğiz. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere.